Harici olmak isteyenlerin akideleri şöyle olmalıdır. Kafire kafir demeyen kafir olur. Ona kafir demeyen de kafir olur. Ona da kafir demeyen kafir olur. Ya dünyada Müslüman kalmadı ya. Tağutu inkar etmediler diye tekfir edeceğiz. Ama tağutu inkar ediyorlar. Hayır, etmediler diyeceğiz. Böylelikle mürted olacaklar.
Herkesi tekfir etmeliyiz. Ne tekfir mi? Evet tekfir. Herkesi tekfir edeceğiz. Tekfir.
Bütün Müslümanları öldürdük. Yalnız tasavvuf ehli kafir değilmiş. Onların delilleri var. Demek kafir değilmiş. Bundan sonra sen de artık bir kafirsin.
Kafir oldun. Kafirsin kafir. Hayır. Ben Müslümanım. Hayır. Sen kafirsin.
Tasavvufçular kafirdir.
Bakalım.
Bana kafir demiş Harici efendi. Varayım ben ana diyeyim Müselman. Yarın ruzi mahşere çıkınca ikimiz de çıkarız orada yalan.